Uşşaki Tarikatı lideri Fatih Nurullah tutuklandı. Fatih Nurullah'ın tutuklanma gerekçesi ise on iki yaşındaki bir kız çocuğuna cinsel istismarda bulunması. Geçtiğimiz Perşembe günü Fatih Nurullah jandarma ekiplerine ihbar edildi. İhbarı değerlendiren ekipler Uşşaki Tarikatı'nın dergahlarından birinin bulunduğu Sakarya'nın Akyazı ilçesinin Kuzuluk mahallesine geldiler. Alınan bilgilere göre jandarma ekiplerinin dergaha gelmelerinin ardından tarikat üyeleri jandarma ekiplerinin yanında bulunan mağdurun babasına saldırdı. Ekipler hemen olaya müdahale etti. Kavganın büyümesinin ardından jandarma kalabalığı sakinleştirmek için biber gazı kullandı. on iki yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunma gerekçesiyle Fatih Nurullah tutuklandı. Kız çocuğunun annesinin yakın zamana kadar dergaha giden bir kadın olduğu öğrenildi. Kız çocuğu uzmanlar eşliğinde alınan ifadesinde her şeyi ayrıntılarıyla anlattı.